Geceye dönerken 3 adama çeviriyoruz. Son zamanlarda magazin kulislerinde Oğuzhan Koç ve Yağmur Tanrısevsin'in ilişkisinde kriz yaşandığı konuşuluyor. Oldukları dönemde Tanrısevsin'e kedi hediye eden Kerem Bürsin'in ilişkide krize yol açtığı öne sürülüyor. İddialara göre Oğuzhan Koç, Bürsin'in hediyesi olan iki kediyi evde istemiyor. Şarkıcı bu konuyu soracağımızı anlamış. Baksanıza yanımızdan uzaklaşmak için nasıl da akla karayı seçiyor.
Sizin soracağınız soruyu biliyoruz biz yani.
Ne ya?
Evet. Sorarsınız, başka zaman sorarsınız.
Israrlı sorulara dayanamayan Oğuzhan Koç konuyla ilgili bakın nasıl bir yanıt veriyor.
Evet, Yağmur Hanım'la.
Yok. Abi olay yargıya intikal etti. Kedilerle davalı.
Eli